Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Brezilyalı Fenerbahçe Taraftari kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe haberlerinden haberdar olmak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Arda Güler ve Altay Bayındır'ın sözleşmesi uzatılacak mı? Fenerbahçe'den açıklama geldi. İç transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Arda Güler ve Altay Bayındır ile yeni sözleşme imzalamak için masaya oturmuştu. Sarı lacivertlilerin Altay ile yaptığı görüşmelerde pürüz olduğu öne sürülürken, Fenerbahçe cephesinden iki oyuncuyla ilgili açıklama geldi. İşte detaylar. Hürriyet'in haberine göre Fenerbahçe iç transferde de iki önemli imza atmaya çok yakın. Sarı lacivertlilerde takımın geleceği olarak görülen Arda Güler ile birlikte sözleşmesi sona erecek olan takım kaptanı Altay Bayındır konusunda herhangi bir sıkıntının söz konusu olmadığı belirtilirken, iki oyuncuyla da imzanın bir aylık süreç içinde gerçekleşmesi bekleniyor. Arda Güler'e profesyonel imza, yirmi beş Şubat'ta on sekiz yaşına basan Arda Güler'in geçen yıl imza attığı üç yıllık sözleşmesi profesyonele dönse de yönetim bu süreci hem beş yıla çıkarmak hem de hem oyuncunun hem de kulübün menfaatlerine yönelik değişiklikler yapmak istiyor. Yeni sözleşme için Arda'nın ailesi ve kulübün uyum içinde bir süreç yürüttü. Bir ay gibi bir süre içinde genç yıldıza yeni sözleşme imzalatılacağı öğrenildi. Arda Güler süreciyle bizzat Başkan Ali Koç'un ilgilendiği, her adımda futbolcunun geleceğinin dikkatli ve titiz bir çalışmayla gözetildiği bilgisi de edinildi. Aldığı süreler artacak. on sekiz yaşına girdikten sonra ilk kez Kayseri maçında on birde sahaya çıkan Arda Güler'in verilen görevi başarıyla yerine getirerek hocası Jesus'un gözüne girdiği öğrenildi. Portekizli teknik adamın özel ilgisi sayesinde gerek fizik olarak, gerek oyun yapısı olarak geliştiği belirtilen Arda'nın önümüzdeki süreçte daha fazla süre alması bekleniyor. Altay'da sorun yok. Son Kayserispor maçına kritik kurtarışlarıyla imza atan Altay Bayındır'la yürütülen sözleşme görüşmelerinde olumsuz bir durumun yaşanmadığının özellikle altı çizildi. Kulüp kaynakları konu ile ilgili olarak, Fenerbahçe Altay'la devam etmek istiyor, Altay da Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Dolayısıyla bir tıkanma, bir kriz asla oluşmadı. Görüşmelerde acele edilmeden detaylar zamana yayılınca ortaya para veya Avrupa'da oynama isteği gibi iddialar ortaya çıktı. Altay bu takımın kaptanıdır. Fenerbahçe'den ayrılma gibi bir durum ortada yoktur, denildi. Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe takımında Arda Güler ve Altay Bayındır hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bırakın ve ayrıca kanala abone olun çünkü yakında Sarı Kanaryalardan en son haberlerle döneceğim.